Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Şu anda Patra'dayım. Burası seksen sekiz metrekare. iki bin sekiz iki bin dokuz yapımı bir daire. seksen sekiz metrekare. Gelin. Burası bir doktor ofisiymiş. Nasıl kurguladılarsa bilmiyorum. Burası oturma odası, ev olarak olduğunu düşünün. Ee, bir dakika. Ee, gelin balkona çıkalım. Burası balkon. seksen sekiz metrekare. Gelin. Kusura bakmayın, telefon çalıyor. Buraya alçıpandan burasını bölmüşler. Dediğim gibi burası e, doktor ofisiydi. Burası herhalde giriş e, bölümü. Burası bir yatak odası ve balkonu. Açılmıyor. Evet. Acemi, acemi, acemi emlakçıya denk geldiniz. Kapıyı nasıl açıp açacağını bilmiyorum. Gelin. Arkadaşlar yorgunuz. Burası banyo. Muhtemelen ışık yoktur. Çok geniş bir banyosu var. seksen sekiz metrekare gibi durmuyor. Biraz daha büyük gözüküyor. Çünkü iki tane oda var. Burası da bir e, yatak odası daha diyelim. E, şuraya dolap yapacakmış e, eğer satan, satın alan olursa. Çok sıcak, çok yorgunuz. E, İstanbul, Patra, Atina e, gerçekten e, zorlanıyoruz. E, telefonlar susmuyor. E, İnşallah e, erteleme almaz da normal hayatımıza döneriz. E, durum bu. Burası e, yüz seksen bin euro istiyor. E, seksen sekiz metrekare e, yapım yılına göre e, uygun e, bir daire. E, şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.